Salam değerli izleyiciler. İndi burada modun bağlı olacaq. Dünyanın adını qoymuş. Minamin kral yazmalıyım. K. Oy, bir dakika. Min. Ki. Ra. Al. Minamin kral yazdım. İndi qoyduq. Adı. İndi qoyduq. Dünyaya başlayırıq indi. İndi kaç odun topluyorum hələ. Ev düzəldim sonra göstərərəm sizə. Hələ anam qoyur telefon oynamaq. İndi deyirəm ki, ən axırda nə dur? Nə dur şuraya? Hə, dur. Of. Of. Şey, burada indi. Burada indi mən bir dənə mod olmalıydı. Burada modlara gir. Tez qoyduq bu modu. Aktiv. Всё. Cama. Всё, uçtum. Всё. Burada donsaq ölür. Ben bunu bilmemişim. Çok korktum öleceğim. Ölmediği yapmalıyım. Düz mənim öz dünyam var. Sizin üçün belə bir şey elədim. Dəyərli izləyicilər. Ya burada daş olan adam var. Aha, düşürəm bura. Baxın belə. Düşdüm. Aha, bizə indi bir kazma lazımdır. Kazma. Kazma. Bunu. Bunu. Bunları aldıq. Kılıncı al. Öyle. Kazmamız var. Kılıncı al git. Kılınç. Bir dakika. Kılıncı. Götürək. Hı. Sonra bunu şöyle buraya koyaq. Bağlayaq. İşimiz yoxdur. Bolt. Bunu koyaq bura. Bağla. Sonra bundan koyaq. Bura sonra devil koyduq. Bağla bağla. Sonra bundan bu. Bu ox. Sonra dürbün. Dürbün xoşuma gəlir. Götürürəm. Sonra bir dakika. Harada yok. Sonra şey burada olmalıdır. Buralarda olacaq indi. Buralarda yox. Qoy bura baxaq, burada olar. Gələcək bura bura. Gəlirik. Gəlirik. Burada olmalıydı. Dayan. O qabaqlarda olar. Ne olur da bağışlayın. Özür diləyirəm. Özür diləyirəm. Kanalıma abone olun. Eğer çok abone olsanız size bir sürprizim olacaq. En axırda. Bir gün size sürprizim olacaq. O iskelet kafasına. Domuz baş bile var. Bu ya. Burada olacaq. Dayan. Buralarda olmadı. Orada diye. Orada gidiyor. O yeni noktanı tapmaya adadır. Qızılıq eləyirəm. Burada. O ne? Bir saat. Bir saat doktorun tapmamaya. Neyse heç olmasa bunu götürək. İnşallah buralardadır. Sizə də bilirəm elə olur. Bu reklamdan belə olur. Bəzi Minecraftlarda interneti bağlayanda olur. Amma bunda olmur. Bax bizim elmasımız var burada. İndi o mod daha elə eləməzdim. İndi bu balığı bura qoy. Oxu bura qoy. Bura qoy. Kazmaları sonra işləyəcək. Neyse.
Baxaq bir dəqiqə. Bunun içinə baxaq. Olacaq, olacaq. Ora bir oxsun. Yəqin ki olar da. Bir də yataq lazımdır. Uf. Bir dəqiqə, orada yataq. Burada yataq da gecə. Gecəliğimizi burada çəkəcəyik. Ama. Şimdi gəlir. Bir. Tülkülər də gəlir. Hı. Tülkülər çıxdı. Davam edərik. Sağ olun indi, sağ olun. Sağ olun. Hı.